Yağmur altındaki koşu. Zeynep uzun zamandır spor yapmak istiyordu ama hep erteledi. Bugün yorgunum, ne hava çok soğuk, zaten geç kaldım gibi bahaneler buluyordu. Bir gün karar verdi. Ne olursa olsun çıkacak ve koşacaktı. Tam hazırlanmıştı ki gökyüzü karardı ve yağmur başladı. İçinden bir ses yine bahane üretmeye çalıştı. Yağmur yağıyor, başka zaman yaparsın. Ama bu kez durmadı. Şemsiyesini kapatıp yağmurun altında koşmaya başladı. İlk başta herkes ona şaşkınlıkla baktı. Ayakkabıları ıslandı, saçları sırılsıklam oldu. Ama birkaç dakika sonra içindeki bir şey değişti. Her adımda daha güçlü hissetti. Koşuyu bitirdiğinde sadece bedeni değil, zihni de ferahlamıştı. O an şunu fark etti. Asıl engel yağmur, soğuk ya da yorgunluk değilmiş. Asıl engel kendi bahanelerimmiş. O günden sonra Zeynep sadece sporda değil, hayatın her alanında bu düşünceyle hareket etti. Bahaneler beni durduramaz çünkü ben başladığımda yağmur bile engel olamaz.